P S oyunu. Ve her karakterin kendine has dört farklı yeteneği. Gerçekten mi? Bütün oyunu kör oynadık.
Let's look at the fun.
Oyunda niye böyle bir şey var? Aa, adamlar geliyor. Ne, ne yapıyorsun? Hayır, hayır ne yapıyorsun? Bu oyunu kesin oynayamayacağım. Ah, ne nasıl? Ah, çok kötüyüm. Adamla aynı anda attık lan. Hadi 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 hadi.
Mükemmel eğim.
O neydi lan harbiden?
Başaramadım.
Şu yerdeki neydi?
Evet, başaramadım. Neymiş? Oh, oh, ne? Ne? <laughs> Ne? Bunu kesinlikle yapıyoruz. Ee, tamam şöyle. Kö... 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 Tamam, altı atmam lazım. Vurma vurma, hayır vurma.
Arkadan.
Öteki köy nereye gitti? İvme lazım. Şöyle bu. Hayır. Hayır hayır hayır. Aynen böyle. Ay'a gidiyor lan, nereye gidiyor?
Raze oynamadı mı peki bir anda?
<laughs> Tamam tutan şaka yaptım, şaka yaptım, şaka. Sağdan gelecek.
Ya ay sağını.
Aha geldi.
Ben diyorum ya, alırsın.
Ha? Ne? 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 On? Ne? Hayır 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 hayır.
Oğlum reportlayın şu aptalı ya, trollüyor.
Sanırım oyunu öğrenmem gerek. Vıtıcın bana yol göster.
Ne oluyor lan? Göklere var lan bırak.
O ne oğlum?
Ne oluyor lan?
Peki şu adamın reaksiyonu, şu Raze'in, karşıdaki Raze'in reaksiyonu. <laughs> Neydi lan o? Ne yazıyordular orada? Söyleyecek hiçbir şey olmayacak, son verecek hiçbir şey.
Okay.
Teşekkürler Ferit.
Gökte ne var yarra?
Donate attıydım, okumadın, sonra internet gitti, cevap verdim mi tekrar bakar mısın? Neydi? Alev Perisi mi? Alev Perisi daha önce gelmemiş. Ee, Melisa Öztürk beşinci ayını kutlamış. Ne bu, tantuni mi? beşinci ayımız kutlu olsun, çok teşekkürler.